Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Adopt Me oyununa devam ediyoruz. Kapımızı şöyle kitaplık koymuştuk. Salonumuzu hazırladık. Mutfağımızı buraya, tuvaletimizi yapacağız bugün. Ondan sonra yatak odasını da arkadaşlar şöyle bir şey geçirdim aklımdan. Şu koyduğum duvar gibi şöyle etrafı saracağım. Şuraya da bir merdiven koyacağım. Ve orası sırf şey olacak. Hayvan yeri, aşağısı da eğlence yeri gibi bir şey olacak. O zaman devam edelim yapmaya bu duvarlarımızı. Bunları biz partiden alıyorduk arkadaşlar. Aa, şu an heh, tamamdır, çıktı. Hop, çok gittim partiden. Hemen alalım. Arkadaşlar bu arada bunlar dokuz lira. Ama eğer gelirse şuradaki şeyler. Arkadaşlar ben bütün etrafı sarıp hemen geliyorum. Hemen geleceğim. Arkadaşlar şu şekilde yaptım. Böyle bütün etrafı sarmak yerine şu kadarcık yerine koydum ve şuraya da bir merdiven koyarak buraya hayvanımızın odasını yapacağız inşallah. Hop, para da geldi. Şimdi ilk yukarıdan başlayalım. Hop, düştüm ya. Niye düştüm? Aa, çıkamıyorum. Pencere var burada. Bundan çıkamıyorum galiba. Bir bakayım, bir daha çıkayım. Heh, tamam, çıkılıyormuş. Şimdi ilk hayvanımızın yatağını alalım. Hangi yatağı seçeceğim? Hepsi çok güzel ama ne bileyim. Çok güzel yataklar var. Çok pahalılar ama olsun. Bakalım nasıl yerler, nasıl yerler. Şundan alayım ya. Güzelmiş ama eğer küçükse alırım ya. Bakalım güzel mi? Eğer gelirse tabii arkadaş. Ama sabah da oldu bir yandan da. Arkadaşlar ben o gelsin size söyleyeceğim. Arkadaşlar şu şekilde geldim. Rengini bu renk mi yapacağım? Yok ya, çok kırmızı oluyor. Bakayım. Pembe değil, mavi renk yapayım şöyle. Hey, ben bunu dememiştim. Rengi bunun kırmızı. Hah. Ay. Hep yanlış yerlere basıyorum. Mavi renk. Hmm. Siyah nasıl gider? Hem siyah yapacağım arkadaşlar. Her şeyi değil de bazı şeyleri falan siyah yapabilirim. Tamamdır. Yatağı burası hayvanımızın. Şöyle. Bir tane hayvanla göstereyim ben size. Civcivimi alayım. Gel bakalım civciv. Ha, bu böyle uyuyormuş. Çok tatlı. Çok tatlı bir civciv. Çağıralım bakalım kedimizi. Cat. Hmm, böyle uyuyorlar. Tamam. Çok tatlı uyuyorlar bence. Şimdi hayvanımıza olmazsa olmazı tabii ki yemek, mama kapları alacağım. Tekli değil. İkili alacağım ama şundan alacağım.
Tamamdır ya, bu renk güzel. Ya yanlışlıkla şunları değiştirip durmaktan bıktım artık. Hem. Tamamdır. Şuraya da yıkanma yeri koyarım. Şuraya güzel süsler. Zaten sonra paramız bitiyor arkadaşlar. Bir dahaki turumuzda da başka şeyleri güzel güzel yapacağız. Şu hoşuma gitti. Tamamdır. Her şeyi hazır. Şimdi süslemelere devam edelim. on altı liramız kalmış. Partiden hemen güzel bir şey alalım. Ne alsak? O ışıklar yirmi liraymış. Arkadaşlar madem bir dahaki videomuzda e, mutfak ve banyo yapacağım ama şu banyodaki şunu sileceğim çünkü o zaman alacağım bunu. Şu an para lazım. Hmm, şunu da alayım ben. Oraya götüreyim bari. Aa, evet, balon da koyabilirim. Eğer güzel bir şekilde çıkabilirsek tamamdır. Siyah renk yapalım şu şekilde de bunu buraya koyalım. Şimdi parti altmış beş liramız oldu. Partiden yirmi liralıktan şunu alayım. Sanırım köpeğimiz şey olacak. Hayvanımız daha doğrusu diyeyim. Star olacak. Da şu abartı mı oldu sizce ya? Değil mi? Abartı oldu. Ben bunu sileyim. Partiden daha güzel eşyalar alalım. Mesela ne alabilirim buraya? Hmm. Şundan alabilirim. Tamamdır. Bu da güzel oldu. Hayvanımızın odası çok güzel oldu ya. Şuralara da camlar mı çekseydim acaba şöyle? Belki köpeğimiz düşebilir aşağıya. Değil mi? Öyle yapayım. Ama kaç liramız kalmış bir bakayım. on yedi liramız kalmış. Ben bir partiden bakayım ne kadar hocamlar. sekiz lira. Pahalıymış evet. O zaman bazı şeyler yine sileceğiz. Ve tamamdır. Bakalım dokuz liramız kaldı. Sadece bir tane daha alabiliriz. Size sanırım bir tane lazım oraya da. bir liram kaldı, inanmıyorum. Bak, tamamdır. Bence güzel oldu arkadaşlar. Bence çok güzel. Ay, bence çok güzel oldu. Tamamdır arkadaşlar. Ee, videomuz kısa oldu ama şimdi de tabii ki partiye çağıracağım arkadaşları. Bakın arkadaşlar bir liram kaldı ya. Evet. Herkesi partiye gelmesini istiyorum. Bakalım.
Pets Party. Tamamdır. Hello değil de merhaba yazalım ya. Çünkü Türkler de var. Tamamdır. Hoppa. Of, yanlışlıkla düştüm. Evet arkadaşlar, bir de ağaç evlerin böyle e, yukarı çıkarken böyle yanlışlıkla aşağı düşürebiliyorsunuz. Abi bir misafirimiz geliyor. Hemen içeri girmem lazım. <laughs> Bir misafirimiz geldi. Yuppi. Gelsin bakalım. Ben adımı değiştireceğim. Hop hop. Arkadaşlar şunun rengi değişiyor mu bir bakayım ben. Banyomuz kaldı sadece arkadaşlar. Bir de şunun rengini mi değiştirsem arkadaşlar ya? Çok kötü duruyor yani. Kırmızı değil de şu renk. Evet, şurada bir tane lavabo alacağız ama bir dahaki serimizde yapacağım onların hepsini. Bir misafirimiz gelmişti, gitti galiba o da. Ya da yatıyor olabilir şurada. Yok, yatmıyor. O zaman burada. <laughs> Kuzum ne yapıyorsun sen burada? Çıkamıyor musunuz? Allah Allah, niye çıkamıyor şimdi buraya? E ben çıkam... Arkadaşlar buna bir sorun oluyor bazen. Bir şöyle büyüteyim bakayım. Hı, çıktı, tamamdır. Hoppa. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenin. Bay bay.